Mamaya dahi gitmedi. Allah'ım ya Rabbim yardım et. Senin neyin var? Ben bunu şimdi tedaviye alsam millet sırtını dönecek, görmezden gelecek. Tedaviye almasam yastığa başımı koyup nasıl uyuyacağım? Hadi ye mama da içim rahat gideyim hadi. Gel. Gel. Hadi. Hayır, bir rahat bırak ne olursun. Bak rahat bırak. Gel bu tarafa. Sen de dengede zor duruyorsun biliyorum ama bırak o mamasını yesin hadi. Daha uyuz patlamış. Burada mamaya gitmiyor. Başka bir sıkıntısı var.
Dengede duramıyor arka ayağında.
Aynen. Muhtemelen araba çarptı ona da.
Aa, bu ne kadar zayıf abi.
Of ya. Gel gel gel. Allah'ım bu nasıl bir zayıflık. Ezan da okunuyor. Ezan da şahidim olsun. Ben bırakamadım bunu.
Aynen.